Babamla kız kardeşimi ziyarete gelmişim. Bu şeyden dolayı, bu virüsten dolayı çıkma yasağı var ya 4 gün. Valla biz de saat 8.30'da geldik ziyarete, mezarlığı falan görüyoruz. Millet de var yani bayağı. Evet, daha saat erkendir de.
Bayram geliyoruz biz. Bizim sokağa çıkma yasağı var biliyorsun, cumartesiden başlayacak. Bize mezarlığımıza ziyarete, kabrimizi ziyarete geldik. Her bayram geldiğimizde bayram günü sakıncalı olacağı için, kalabalık olacağı için bize bugün sakindir, tenhadır diye geldik. Allah rahmet eylesin.
Kim yakınınız kim?
Annem var, oğlum var. Onları ziyarete geldik. Her bayram geliyorduk. Ona da bir bayramlarını kutlayalım.
Tamam, tamam, su içeceğim. Dur, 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 size su vereceğim. Dur. Eyvallah, eyvallah.
Yarın yasak olduğu için çıkamıyorduk. Bugün o yüzden mezarlığa geldik, ziyaretine geldik. Allah kabul etsin inşallah. Her bayramda geliyoruz, her cuma da geliyoruz.